Sen beni nereden buldun?
Ben dün gece söylemiştim aslında seni bulacağımı. Ben sözümü tutarım.
O elindeki benim yüzüğüm.
Fark ettim.
Nereden buldun?
Ben bulmadım. Buradan bana geldi yüzerek. Ben de hop çektim aldım. Sen adını söylemedin bana.
Benim adım Canfeza. Bugün düğününe geldin gelin bendim. Kürşat Kilimci'nin kızıyım.
Benim içimdeki Şehrazat aşkını Kürşat Kilimci'nin kendisi bile kirletemez.
Allah'ım çok özledim. Nasıl buldun beni?
Dünya üzerinde seni bulamayacağım bir yer yok. Nereye gidecektin?
Senden uzağa.
Nereye gidersen git. Burada taşıdığını yanında götürürsün. Şaşmaz. Bizim seninle ayrı kalmamız mümkün değil. Anladın mı?
Mahir, ben gitmeni istiyorum.
Dilin git diyor, gözlerin kal. İnandır bana kendini diyor. Demiyor mu?
Ben sana inanmıyor değilim ki. Ama bu ikimizle alakalı değil. Ben bu işin olmayacağını biliyorum sadece.
Çok seviyorum ben seni. Çok aşığım ben sana.
İzin ver. Denememe izin ver. Eğer yine de sabah git dersen giderim. Yemin ederim. Gideceğim.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.